Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 4 bilgisayara, GTA 5 bilgisayara nasıl indiriyor göstereceğim. Eski yani izlediğiniz videolarımda 14 kişi yani linkini vermemiştim. Yapamayan arkadaşlarımız olmuş. Ben de şimdi nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi vereceğim linke oyunu indireceksiniz arkadaşlar. Ben şimdi girip indireyim. İndirmemiştim zaten. Kanalımın altında linkini bırakacağım arkadaşlar. Videoma like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ne kadar like o kadar abone gelirse o kadar hızlı internet. Yani o kadar hızlı GTA 5 indirmenizi göstereceğim. Bir de arkadaşlar 4 GB RAM ile GTA 5 indirebilirsiniz. 4 GB RAM olan arkadaşlarınıza GTA 5 indirebileceksiniz. İndir diyorum ben buradan. Linkini size vereceğim arkadaşlar. Media Game Torrent. Bende var, indirmeyeceğim ben. Evet, kopyalanan sizi siteyi göstermek için gösteriyorum. Bunu arkadaşlar. Buradan indireceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben buraya gördüğünüz üzere buraya tıklayarak indiriyorsunuz. Bu sitede böyle reklama gelmeyecek arkadaşlar. Benim bilgisayarım işte buraya tıklıyoruz ve indiriyoruz. İndirdikten sonra kuruyorsunuz arkadaşlar. Kurduktan sonra zaten kendisi şey yapıyor, açıyor. Şimdi ben göstereyim. Galiba kurmuştum. Hatırlamıyorum. Silmiş de olabilirim. Ya gate mi neydi? Media Gate. Aa, silmişim galiba. Ben de yükleyeyim geri o zaman. Arkadaşlar bunu kurdunuz. Boyut 3.2 MB'den. Çok az bir boyuta şeydir. Bunu kurdunuz. Tamam mı? Kurdunuz diyelim. Şu an ben sizin hızlı kuralım. Kurulumu da göstereceğim size. Elimi indirdikten sonra bekliyoruz indirilmesini. Ben buradan şeye durdurayım. Başka 2 dakika. Tamam, güzel, 3 dakika olacak. Videomu like etmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. 116 kilobayt hız mı olur aga ya? Ne biçim internet hızım var benim ya. Neyse. Bekliyorum. Tamam. Kurulumunu yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Çalıştır diyorum.
4 GB RAM, 1 GB, 2 GB ekran kartını oynayabileceğiniz oyun. GTA 5 kesinlikle hiç kasmadan oynayabilirsiniz. Hiç kasmadan sıkıntısız bir şekilde oynayabilirsiniz. 4 GB RAM olanlar için tabi söylüyorum. Minimum sistem gereksinimleri 4 GB RAM, yani maksimum gene 5, yani 4 GB oluyor gibi. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. 648 KB hızı bile ekleyemiyor. Şu an görüyorsunuz benim internetim çok yavaş. Sizde hemen yüklenecekti de benim internetim çok aşırı yavaş. 116 KB hız ne ya arkadaşlar? Neyse, bekliyoruz kurulmasını. Burada videoyu durduracağım. Arkadaşlar kuruluyor diyor. Bekliyoruz. Valla bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kuruldu. Kuruldu. Şuradan tamamlaya basıyoruz. Tamamla. Kapat. Buraya bir şey diyor, bir şey diyor. Neyse. Geçelim. Biz şu an Media Gate bekliyoruz. Ya hatta buralara geçmeyeceğiz. Hadi bakalım. Heh. Gördüğünüz arkadaşlar. Buradaki GTA 5'i indireceksiniz. 4 GB RAM. Low ayarlarda da değil arkadaşlar. Medium'da oynayabilirsiniz. Yani normal ayarlarda. En yüksek ayarlarda oynarsanız GTA 6 grafiklerini olduğunu biliyorsunuz. 8 GB RAM olan bilgisayarları GTA 6 grafiklerle oynayabilir. Videoya like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmasınlar. Transfer katalog çok bekliyoruz. Bekleyelim. Arkadaşlar internet zaten zayıf olduğu için hızlı açılmıyor. İnternet bir şey olduğu için hızlı açılmıyor. Of, internetime sokayım ya. GTA 4, GTA 5'i buradan bakalım bir. GTA 5 ikincisi katalogda galiba. <laughs> İnternet yok. Heh, geldi. Remember, bu da güzel bir oyun arkadaşlar. Yani buradan gördüğünüz üzere. Heh, GTA 5 60 GB ama Bellek 4 GB RAM gördüğünüz arkadaşlar. Bilmeyenler varsa Intel Core 2.5, benimki 2.50. Ne 1 TB 1 GB, bakın arkadaşlar, 1 GB ekran kartı zaten olması lazım sizde. Minimum sistem gerektiğinde. 65 GB boş alan lazım. Tüm oyunları buradan bedava yükleyebilirsiniz. PES 16 falan. Böyle geçiyoruz. War Truck, Mart Truck. Google'dan geliyor. Kapatayım ben, bu benim bilgisayarım. İstediğinizi indirin arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle grup oynayabilirsiniz. İndirildiği an direkt oynayabilirsiniz. Outlast misal 2.93. Böyle 1 GB'lık oyunlar hızlı yükleniyor zaten. Bu internet hızlandırıyor zaten bu şey. Farming var, Bus Simulator var. Oho, ne varsa var. Bir de arkadaşlar bir sürü bir sürü oyun var. Witcher var, Witcher 3 var. Ben bu oyunu indirmişim. Mesela şimdi oynuyorum. Sonra Cuma. Ya bir sürü oyun oynadım. YouTuber Life oynadım. Mafia 2 oynadım. Bunu oynadım. Bunu oynadım. Bu videomuz da bu kadarlıktı. Like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bay bay.